Kask yok. Artist artist hareketler. Ne olacak senin halin? Yani biri ufak direksiyonu kırsa paramparça bu çocuk. İki tekerin üzerindesin yani. Hafif kaysan anan baban yanar. Sen de acı çekersin. Yani bari kaskını tak. İzleyelim bakalım. Bir tuhaf tuhaf hareketler yapıyordu. Baba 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 ayakları öne aldı. Sanki rüzgar yetmiyor da daha bir havalandırmak istedi. Bak ayakları öne aldı. Gidiyor. Hadi bakalım. Allah korusun. Anası babası ağlar. Çok canı yanar. Bak bak hareketlere bak. Tabii şimdi o alemin kralı. Hiç büyümeyecek. Hadi bakalım. Bir ayağı da uzattı şimdi. Lan seni takip edeceğim. Baba baba makaslar. Allah korusun. Bak sağdan da bir araba geliyor. Yani bu motor işi öyle bir iş ki. Bir saniyede yapışırsınız yere. Bak bak makaslar falan devam. Sonra polis niye bu kadar ceza kesti? Bak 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 bak. Kafana göre git bakalım.